Sedat Peker vuruldu mu? Sedat Peker öldü mü? Milyonlara kişiyi pazar günü YouTube bağlayan Sedat Peker yakalandı mı vuruldu mu sorusu cevap arıyor. Sedat Peker hayatta mı araştırılıyor. Pazar videosuyla pazar günlerinin en çok konuşulan ismi olan Sedat Peker'den on beş saattir haber alınamıyor. Hayranlarının merak etmemesi için, yerim yine belli oldu, pazar günü video gelmeyecek, açıklaması yapsa da Twitter ve Instagram adreslerinden gün boyunca açıklama yapacağını açıklayan Sedat Peker on beş saattir haber alınamıyor. Hem TikTok, hem Twitter'dan birçok kullanıcı Sedat Peker operasyon yapıldığı ve Sedat Peker'in vurulmuş olabileceğini düşünüyor. Ancak şu an için Sedat Peker vurulduğuna dair bir açıklama yok. Sedat Peker gün içerisinde yaşadığına dair bir açıklama yapması bekleniyor. Sedat Peker'in vurulduğu iddia edenler Sedat Peker'in öldüğünü de dile getiriyor. Peki Sedat Peker öldü mü? Sedat Peker hayatta mı? Sedat Peker'in yakın çevresinden gelen bilgilere göre Sedat Peker'in vurulmadığını, Sedat Peker ölmediğini dile getirdi. Sedat Peker'in daha rahat bir yere taşındığını ve bu sebeple bir ila iki gün sosyal medyada olmayacağı öğrenildi.